Herkese merhaba arkadaşlar. CLK Outdoor, ben Fatih Çolak. Ürünümüz 3x3 metre, tavan komple baskılı çadır, dijital baskılı çadır. Kesinlikle ama kesinlikle UV baskı değildir. Şimdi yeni sistem UV baskı vesaire vesaire diyorlar. Bu yapamayanların kendine uydurmuş olduğu, affedersiniz arkadaşlar, bir takım cümleler, kelimeler. UV baskı nedir arkadaşlar? Bunun üzerine bir katman baskı, kolay bir sistem. Çünkü niye? Kumaşın içerisine işleyebilen baskı yapamıyorlar arkadaşlar. Biz kumaşın içerisine işleyen baskı yapıyoruz ve asla kazıdığınız zaman dökülmüyor. UV baskı dökülür arkadaşlar. Bizim baskımız dökülmez. Pantone renklerinize özel baskı yapabilen tek firmayız. CLK Outdoor bu konuda öncü firma. Çok büyük yatırımlar yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ürünümüz 3x3 metre demiştik. Profilimiz 30x1 milim. Bizim ithal etmiş olduğumuz bir ürün. Piyasaya verdiğimiz bir ürün. Aynı zamanda 40 milim siyah altıgen profil getiriyoruz, ithal ediyoruz. Aynı zamanda 40 x 1.2 milim, 52 x 1.5 milim sekizgen alüminyum yapabilen tek firmayız arkadaşlar. Ürünümüzün arka perdesi, şimdi tasarım tasarım deniliyor. Tasarım budur arkadaşlar. Komple Pantone rengine özel baskı ve bu da katlanır sandalyemiz. Yine özel malzemelerden yapılmış olan bir ürün. Katlanabilir arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Hızlı bir şekilde katlanıyor. Çantası mevcut ve hızlı bir şekilde açılıyor. Toplam 150 kilo taşıyabiliyor. Burası alt tarafı ve üst tarafı komple baskılı. Yine dökülmeyen bir baskı sistemi arkadaşlar. Direkt kumaşa işliyor. Kumaşımız %100 su geçirmez bir kumaş. Bu da çok önemli arkadaşlar. Su geçirmez kumaşa baskı yapabilen tek firmayız. Brandaya kesinlikle baskı yapmıyoruz. Branda bu işte olmaz. Katlanan ürünlerde branda olmaz arkadaşlar. Onu brandacılar yapar. Branda sektörü ayrıdır. Bizim sektörümüz ayrıdır. Ürünümüz çok rahat. Buna rejisör sandalyesi diyoruz. Tanıtım sandalyesi yanlarında bu şekilde kollarda şurada görürsünüz arkadaşlar köpükler var ve bu da sizin rahat oturumunuzu sağlıyor. Aynı zamanda bu bir reklam makinesi. Kalktınız arkadaşlar. Reklamınız burada. Arka tarafı çevirelim. Reklamınız burada. İstediğiniz her yazıyı yazabiliriz ve Pantone renklerinize özel baskı yapabiliriz arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. 3x3 metre demiştik. Bütün ölçülerde imalat yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu ürünün 3 kademesi yukarı doğru 3 kademe artırabilirsiniz. Şuradan gösterelim. Şu anda arkadaşlar ürün 1.90, bir daha kaldırdım 2 metre ve indirebiliyorum arkadaşlar. Yani burada 9 metrekarelik bir alana sahipsiniz. Aynı zamanda yüksekliğiniz 2 metreye kadar çıkabiliyor. İsteğinize özel yanları kapatabiliyoruz. 4 yana da kapatabiliriz. Kapatmalarımız söktak cırtlı sistem. İstediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Ortasına pencere, ön tarafa kapı pencere, pencere altına baskı yapabiliriz.
Bu ürünü sabitlemeniz için aşırı rüzgarlarda arkadaşlar ayaklarına ağırlık bağlayabilirsiniz. Yine bizden bu ürünleri temin edebilirsiniz. Kauçuk taban veya kum torbası alabilirsiniz. CLK Outdoor bu konuda gerçekten öncü firma arkadaşlar. Büyük yatırımlar yapıyoruz demiştik. Piyasanın tek lider konumunda olan firmayız. Çünkü arkadaşlar ithalatı yapan firmayız. Bu basic ürünlerin aynı zamanda alüminyumların imalatını yapabilen kalıpları bize ait tek firmayız. Baskı sistemi bize özel, kumaş bize özel. Her zaman söylüyorum, iğneden ipliğe dikiş sistemine kadar sizler için özenle bu ürünü yapıyoruz ve sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Bize nasıl ulaşabilirsiniz? CLK Outdoor Instagram sayfamız, clkoutdoor.com web sitemiz, İstanbul'da 1200 metrekare depomuz ve atölyemiz mevcut. Ankara Caddesi 492 numaradayız arkadaşlar. Buraya bekleriz. Ürünlerimizi görebilirsiniz. Ve bu ürünlerin asıl yapıldığı yer Ankara Saray'da 2000 metrekare bir fabrikamız mevcut arkadaşlar. Bu kadar büyük bir alanda bu işi yapabilen tek firmayız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.